İlk bilgilere göre e, makine çalışırken e, kıvılcım sıçramasının oluştuğu yönünde bir ön bilgimiz var. Cumhuriyet Savcılığımız, kolluğumuz tahkikatı bir yandan yapıyor. Öbür tarafta gördüğünüz gibi yangın kontrol altında, e, gerektiğinde ilave takviyeler de geliyor zaten. E, Alanın özelliği dolayısıyla Orman Bölge Müdürlüğü şu anda bir helikopter yeterli olduğunu değerlendiriyoruz. Gerekirse daha ilave güçle de müdahale etme üzere hazırız. Aynı anda Bayramiç'te bir yangın devam ettiği için arada koordinasyon sağlıyoruz.
E,
Bir sıkıntı yok gibi görünüyor.
e, takviye herhangi itfaiye vesaire gerekli mi?
Takviye iki uçak bir helikopter şu anda Orman Bölge Müdürlüğü bekletiyor. Gerekirse müdahale edebilecek durumdayız yani. Alttan tabanda karşıdan geliyor. Ee, Ezine'den de iki tane itfaiye aracı geliyor.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın. İnşallah.